Bir gün bir aşık kapıya gider maşukunun. Kapıya vurur dedim ya, zamanında anlattım sizlere. Ama bu başka, bir de bunu dinle. Bir bakın, muttaki olmak için günümüz dünyasında neyi terk edeceksiniz? Eğer maşuk hak ise kapısı dünya, bunu böyle bileceksiniz. Kapısını dünya bilmeyen aşık, maşuku hiç bilmemiş. Evvel diyor Allah, ahir diyor Allah. Ahirete ahir gelecek. İnanmıyorsun bak belli. Evvel dedi, inanırsınız, geçmişteki nebiydi, nebilerdi. Bugün zahir oldu, sağ oldu, sol oldu, batın oldu. Bunu bilmeyen alim cahildir. Cahil aşağıların aşağısına esfele safilin oldu. Kutlu dediler sağ ele diyor Mevlana, kutsuz mudur sol el? Biz de diyoruz ki zahirdir sağ el, batındır sol el. Sağla yersin içersin, batındır, gizlidir. Onunla edep yerini, içini temizlersin. Bak, görünmeyen bilinmeyendir aslında. Senin görmediğin, bilmediğin ne kadar da çok şey var aslında. Öldürür sol el, yaşatır sağ el. Birini muhyi, birini mümit bil Allah'tan. Mimdir ikisi de, niye mecid dersin? Mecidin şanı yüce de mumitinki eksik mi dersin? İkisi de aynı sıfattan, ikisi de bir olan Allah'tan bahsetmez mi ki? Akıl nefisten ayrı, Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytandan arındı mı, işte sol elin öldürdüğünü, sağ elde nimetlerin arttırdığını bilen ve batını, içini gösteren bir sevgilidir işte. İçe dönmek, gönüle dönmek, sonra kapıdan bağırır. Kim o? Benim senin sevdalın, kapında 80 yıllık aşığın benim, ben deyince içeriden üzüntülü bir ses, müteessir bir ses. Burada benliğe yer yok. Seni, beni bilen Allah, öyle değil mi aslında? Ne ben varsın ne desen, cümle var olan Allah, ama Allah'ın nazargahıdır Adem. Bunu zata yüklemesen.
Şöyle gelelim, bir bak, Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki, sana dünya nimetlerini, arzını, mücevheratını getirecek idim. Öyle bir mücevheratsın ki, mücevherler senin yanında taş kalır. Öyle bir alemsin ki, dünya onun içinde bir zerre kalır. Dünyalığı, dünyayı sana getiremedim. Öyle bir hediye bulmayı düşündüm, koskoca bir okyanus gördüm. Bir katreyle nasıl onun huzuruna gelirdim? Öyle ya, nasıl gelirdin ki? Nasıl gelirim senin gibi bir aşığın kapısına? Senin gibi bir maşuğun yanına ne getiririm, ne gelirim ki? Bir aşık maşuğun büyük bilmese, bir aşık maşuğunun kudretini hafif ve zayıf görse, onu Zat-ı Zülcelal'den ayrı görse, o aşığa bir muhabbet ulaşır mı sanırsın? Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytanın ivası üstünü başını yırtar adam. Bağırır, şevke gelir, onun bütün kılığına, kıyafetine bürünür. Onu gördüğünde zannedilsin ki ona benzemiş miyim diye hiç utanmadan sağda solda söylenir. Kah saçını yanlardan kestirir, kah kulağına küpe takar, kah burnuna hızma, kah sesini benzetir ona, kah benzeyenlerle mutlu olur. Benzeyenlerle çıktığı zaman özgürdür sanki. Ona kimse dokunmayacaktır. Öyle ya, kuldan korkanlar kula yaranmaya, yaltaklaşmaya çalışırlar. Bir aşık var imiş zamanında, bütün yalakalardan, yalakalıktan uzak, muhabbettedir. Aşkla, şevkle geceleri uyumaz, gündüzleri ibadetsiz durmaz. Geceleri kaim, gündüzleri saim, yani geceleri uykusuz, gündüzleri oruçlu geçirir bir aşık. Hep lütfu inayeti kapının önünde durur.
Hep yalvarır, yakarır durur sevgilisine bir aşık. Öyle ki, örnek vereyim, Mehmetciğim sen aşık mısın öbürküne? Yalvar dur, bak hele bir. Kapı önünde yıllarca yalvarır. Bir gün Mehmet ona ses verir. Git falan odaya bekle. Geleceğim. Falanca gece falanca saat orada yalnız kal, sana döneceğim. Aşkla, şevkle kurbanlar keser. Şerbetler dağıtır. Hayırlar infak eder. Öyle değil mi? Sevgilisi ona bir gece gelecektir. Sevgilisi gelecek ya adamın. Nasıl gelsin ki? Muttaki olmak için çalışmadı ki. Onu gitti, herkesle muhabbet etti. Herkese açtım ki. Bizimkinlerin şimdi dünyalığı, dünyayı kazanmak için olmadık yalakalığı yapanlar, ahirete ve Allah'a geldi mi vurup kafayı yatanlar. Nasıl olacaktı ki bunlar? Olmazdı değil mi? Olamazdı da zaten. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'a döndü, dostu şöyle baktı. Dedi ki sana bir ayna getirdim. Ancak bunu layık gördüm. Eğer siz Yusuf Aleyhisselatü Vesselam olsaydınız aynaya olur, o dostunuzun kafasına vururdunuz değil mi? Mükmin bir aynadır. Karşısına durunca insana kendisini hatırlatır. Ayna insanın kendisini hatırlattığından dolayı Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın çok hoşuna gider. Dostuna teşekkür ve Rabbi Zülcelal Hazretlerine hamd eder. Ey yüceler yücesi, beni bana tanıtmak için bir dost gönderdin deyiverir Mevlana Şems'e. Sana ne be adam, dost dediğin dostu Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'a gelmekte. Bu dost her gün herkese dönüp bir ses vermekte. Aşık şöyle bir bakar, muttaki olmak için yola ram olmuş, yola revan olmuş kimseye denir. Muttaki odur ki haramları küçüğü büyüğü der. Efendim ona Hacı Bektaş-ı Veli'nin misali gerek denir. Hani içki içmek haramdır?
Tarikatta olana içki içenin bevlettiği yerde biteni yemek haramdır. Efendim, marifette olana orada diyor biten otu yemek haramdır. Hakikatte olana o koyunu bir koyun yese oraya düşen otu, o koyunun eti ona haramdır. Derken Hacı Bektaş Veli Kaddesallahu sırrahu, bizimkinler helal haram demez yer Allah'ım, sonra muttaki en iyi en büyük biziz, biz zaten olduk en büyük ermiş, kalp gözü açıkta biziz deyiverir. Cahil ne diyecek? Günlerce senelerce döner bizim aşık. Kendisini tanısa birazcık şöyle bir bakıverir. Öyle ki gönlü yanar, gözü yanar. Çöllerde sevgilisi kovmuştur. Ama o yine sevgilisini arar ve anar. Gün geçer, yıl döner. Efendim, o bekleyen aşık odada çekilmiş, saati gelmiştir artık. Gecenin bir yarısı bir uykuyla yatıp uykuya dalmıştır. Maşuku gelir aşığın. Öyle ya, maşun gelmesini beklerken uyuya dalmıştır artık aşık. Yorulmuştur. Geceyi gündüze katan aşık, muttaki için satrancı, tavlayı, okeyi mi bırakacaktır? Bizimkinlerin parası kıymetli, günaha mı hemen nasıl etse de girseydi girivermeli. Böyle bir anlayıştadır. Bizimkinler de muttakidir. Ha bakın hele. Öyle ki bir partiyi Allah'ın ve Resulünün, Allah'ın indirdiğine, Resulünün izah ettiğine, yaşayıp hayata tatbik ettiğine değişiverir. Azıcık bir menfaati hepsinden üstün görüverir. Bizimkinlerde de aşk, muhabbet var. Bakın, Düğünü görür oynar, ölüyü görür ağlar. Bu hale geliverir. Keşke böyle olsaydı hocam, ölü de aynen böyledir. Her gün gün geçtikçe dinin teferruat, din sadece teferruattır demektedir. Din öylesine bir adet haline gelmektedir. Onun için oruç, namaz sanki imanla amel ayetlerle sanki bir anılmaz gibi, bahsedilmez gibi. Öyle anlar. Bizimkinler istediği gibi yaşar, sonra da en doğruyu onlar bilir, onlar anlar. Nasıl olacak ki? Nasıl muttaki olacağız? Nasıl muttaki olacağız ki derken bizim aşığa bakın hele. Günlerce haramlardan uzak durmuş, aşık olmuş ama maşuğu geleceğinde, hele siz düşünün şimdi, sevdiğiniz hanım gelecek kapınıza, hem de size veyahut sevdiğiniz erkek size gelecek. Uyur musunuz ki? Veyahut size trilyonlar verilecek. Zannetmiyorum ben. Uymazsınız değil mi? Nasıl olsa gelecek dedi ya, rehavetine kapılmazsanız, benlik yapıp, gurur edip, kibir edip yatıp uyumazsınız. Öyle ya, nasıl olsa gelecek. Bakın, hak ve reca arası yaşayana müttaki derler. Bir gün bir aşık kapıya gider maşukunun. Kapıya vurur dedim ya, zamanında anlattım sizlere. Ama bu başka, bir de bunu dinle. Bir bakın, muttaki olmak için günümüz dünyasında neyi terk edeceksiniz? Eğer maşuk hak ise kapısı dünya, bunu böyle bileceksiniz. Kapısını dünya bilmeyen aşık, maşuku hiç bilmemiş. Evvel diyor Allah, ahir diyor Allah. Ahirete ahir gelecek. İnanmıyorsun bak belli. Evvel dedi, inanırsınız, geçmişteki nebiydi, nebilerdi. Bugün zahir oldu, sağ oldu, sol oldu, batın oldu. Bunu bilmeyen alim cahildir. Cahil aşağıların aşağısına esfele safilin oldu. Kutlu dediler sağ ele diyor Mevlana, kutsuz mudur sol el? Biz de diyoruz ki zahirdir sağ el, batındır sol el. Sağla yersin içersin, batındır, gizlidir.
Onunla edep yerini, içini temizlersin. Bak, görünmeyen, bilinmeyendir aslında. Senin görmediğin, bilmediğin ne kadar da çok şey var aslında. Öldürür sol el, yaşatır sağ el. Birini muhyi, birini mümit bil Allah'tan. Mimdir ikisi de, niye mecid dersin? Mecidin şanı yüce de mumitinki eksik mi dersin? İkisi de aynı sıfattan, ikisi de bir olan Allah'tan bahsetmez mi ki? Akıl nefisten ayrı, Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytandan arındı mı, işte sol elin öldürdüğünü, sağ elde nimetlerin arttırdığını bilen ve batını, içini gösteren bir sevgilidir işte. İçe dönmek, gönüle dönmek, sonra kapıdan bağırır. Kim o? Benim senin sevdalın, kapında 80 yıllık aşığın benim, ben deyince içeriden üzüntülü bir ses, müteessir bir ses. Burada benliğe yer yok. Seni, beni bilen Allah, öyle değil mi aslında? Ne ben varsın ne desen, cümle var olan Allah ama Allah'ın nazargahıdır Adem. Bunu zata yüklemesen. Şöyle gelelim, bir bak, Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki, sana dünya nimetlerini, arzını, mücevheratını getirecek idim. Öyle bir mücevheratsın ki mücevherler senin yanında taş kalır. Öyle bir alemsin ki dünya onun içinde bir zerre kalır. Dünyalığı, dünyayı sana getiremedim. Öyle bir hediye bulmayı düşündüm, koskoca bir okyanus gördüm. Bir katreyle nasıl onun huzuruna gelirdim?
Öyle ya, nasıl gelirdin ki? Nasıl gelirim senin gibi bir aşığın kapısına? Senin gibi bir maşuğun yanına ne getiririm, ne gelirim ki? Bir aşık maşuğun büyük bilmese, bir aşık maşuğunun kudretini hafif ve zayıf görse, onu Zat-ı Zülcelal'den ayrı görse, o aşığa bir muhabbet ulaşır mı sanırsın? Allahu Teala'nın kovmuş olduğu şeytanın ivası üstünü başını yırtar adam. Bağırır, şevke gelir, onun bütün kılığına, kıyafetine bürünür. Onu gördüğünde zannedilsin ki ona benzemiş miyim diye hiç utanmadan sağda solda söylenir. Kah saçını yanlardan kestirir, kah kulağına küpe takar, kah burnuna hızma, kah sesini benzetir ona, kah benzeyenlerle mutlu olur. Benzeyenlerle çıktığı zaman özgürdür sanki. Ona kimse dokunmayacaktır. Öyle ya, kuldan korkanlar kula yaranmaya, yaltaklaşmaya çalışırlar. Bir aşık var imiş zamanında, bütün yalakalardan, yalakalıktan uzak, muhabbettedir. Aşkla, şevkle geceleri uyumaz, gündüzleri ibadetsiz durmaz. Geceleri kaim, gündüzleri saim, yani geceleri uykusuz, gündüzleri oruçlu geçirir bir aşık. Hep lütfu inayeti kapının önünde durur, hep yalvarır, yakarır durur sevgilisine bir aşık. Öyle ki, örnek vereyim, Mehmetciğim sen aşık mısın öbürküne? Yalvar dur, bak hele bir. Kapı önünde yıllarca yalvarır. Bir gün Mehmet ona ses verir. Git falan odaya bekle. Geleceğim.
Falanca gece falanca saat orada yalnız kal, sana döneceğim. Aşkla, şevkle kurbanlar keser. Şerbetler dağıtır. Hayırlar infak eder. Öyle değil mi? Sevgilisi ona bir gece gelecektir. Sevgilisi gelecek ya adamın. Nasıl gelsin ki? Muttaki olmak için çalışmadı ki. Onu gitti, herkesle muhabbet etti. Herkese açtım ki. Bizimkinlerin şimdi dünyalığı, dünyayı kazanmak için olmadık yalakalığı yapanlar, ahirete ve Allah'a geldi mi vurup kafayı yatanlar. Nasıl olacaktı ki bunlar? Olmazdı değil mi? Olamazdı da zaten. Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'a döndü, dostu şöyle baktı. Dedi ki sana bir ayna getirdim. Ancak bunu layık gördüm. Eğer siz Yusuf Aleyhisselatü Vesselam olsaydınız aynaya olur, o dostunuzun kafasına vururdunuz değil mi? Mükmin bir aynadır. Karşısına durunca insana kendisini hatırlatır. Ayna insanın kendisini hatırlattığından dolayı Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'ın çok hoşuna gider. Dostuna teşekkür ve Rabbi Zülcelal Hazretlerine hamd eder. Ey yüceler yücesi, beni bana tanıtmak için bir dost gönderdin deyiverir Mevlana Şems'e. Sana ne be adam, dost dediğin dostu Yusuf Aleyhisselatü Vesselam'a gelmekte. Bu dost her gün herkese dönüp bir ses vermekte. Aşık şöyle bir bakar, muttaki olmak için yola ram olmuş, yola revan olmuş kimseye denir. Muttaki odur ki haramları küçüğü büyüğü der. Efendim ona Hacı Bektaş-ı Veli'nin misali gerek denir. Hani içki içmek haramdır? Tarikatta olana içki içenin bevlettiği yerde biteni yemek haramdır. Efendim marifette olana orada diyor biten ot yemek haramdır.
Hakikatte olana o koyunu bir koyun yese oraya düşen otu, o koyunun eti ona haramdır. Derken Hacı Bektaş Veli Kaddesallahu sırrahu, bizimkinler helal haram demez yer Allah'ım, sonra muttaki en iyi en büyük biziz, biz zaten olduk en büyük ermiş, kalp gözü açıkta biziz deyiverir. Cahil ne diyecek? Günlerce senelerce döner bizim aşık. Kendisini tanısa birazcık şöyle bir bakıverir. Öyle ki gönlü yanar, gözü yanar. Çöllerde sevgilisi kovmuştur. Ama o yine sevgilisini arar ve anar. Gün geçer, yıl döner. Efendim o bekleyen aşık odada çekilmiş, saati gelmiştir artık. Gecenin bir yarısı bir uykuyla yatıp uykuya dalmıştır. Maşuku gelir aşığın. Öyle ya, maşun gelmesini beklerken uyuya dalmıştır artık aşık. Yorulmuştur. Geceyi gündüze katan aşık, muttaki için satrancı, tavlayı, okeyi mi bırakacaktır? Bizimkinlerin parası kıymetli, günaha mı hemen nasıl etse de girseydi girivermeli. Böyle bir anlayıştadır. Bizimkinler de muttakidir. Ha bakın hele. Öyle ki bir partiyi Allah'ın ve Resulünün, Allah'ın indirdiğine, Resulünün izah ettiğine, yaşayıp hayata tatbik ettiğine değişiverir. Azıcık bir menfaati hepsinden üstün görüverir. Bizimkinlerde de aşk, muhabbet var. Bakın, düğünü görür oynar, ölüyü görür ağlar. Bu hale geliverir. Keşke böyle olsaydı hocam, ölü de aynen böyledir. Her gün gün